Videoya hoş geldiniz. Doğru din hangisidir? Doğru din hangisidir? Müslüman, Hristiyan ya da Budist olarak doğmuş olsak da ya tüm dinlerin adı ne olursa olsun, çoğu insan kendi dininin doğru din olduğuna ve dinlerini yanlış olduğunu inanır. Tanrı'ya ulaşmanın birden fazla yolu mu var, yoksa tek bir gerçek mi var? Bir örnek verelim. Geçmişte insanlar dünyanın düz olduğuna inanıyordu. Bir noktada birisi dünyanın bir küre olduğunu keşfetti. Hatta bu iddiayı ortaya atan kişi deli ilan edildi. Artık ikisinden sadece birinin doğru olduğu bizim için açıktır. Peki ya dinler? Bu soruya yanıt bulmadan önce başka bir soruya geliyoruz. Dinler nereden geliyor? Tanrı'dan mı yoksa insanlar mı icat etti? İnsanlar neden bir dine ihtiyaç duyar? Her insan bir tanrı bilsin ya da bir tanrıya inansın, bir vicdana sahiptir. Eğer kötü bir şey yaptıysak, kendi vicdanımız tarafından kınanırız. Hayatımızda bir suçluluk duygusu olduğunu hissederiz ve bu günlük bir yük haline gelebilir. Şimdi soru şu: bu suçluluk duygusundan nasıl kurtulabilirim?
Bu soruya bir yanıt bulmak için çoğu insan, çeşitli dinlerde her şekilde bulunabilen suçluluk duygusuna karşılık bir şeyler sunmaları gerektiği sonucuna varmıştır.
Bazı din kurucuları tarafından dünyaya getirilen fikirler. Karl Marx, sosyalizm ve komünizmin büyük filozofu ve teorisyeninin şöyle dediği söylenir: din insanlar için afyondur. Bu sözde doğruluk payı vardır. Afyonun acı ve korku üzerinde sakinleştirici bir etkisi vardır, dinde sıkıntılı vicdanı sakinleştirir. Afyon hastalığı tedavi edemez, sadece hafifletebilir ve aynı şey din için de geçerlidir.
Şimdi en önemli soru şudur: Tanrı suçluluk sorununu çözmek için nasıl bir çözüm önermektedir? İlk insanlar Adem ve Havva Tanrı'nın yasakladığı meyveden yediler. Bunun sonucunda çıplak oldukları için utandılar. Çıplaklıklarını örtmek için incir yapraklarından önlük yaptılar. Ancak bu onların utançlarını örtmeye yetmedi. Sonunda Tanrı'nın kendisi onları hayvan derileriyle giydirdi. Bir hayvanın ölmesi gerektiği anlamına geliyordu. İncir yaprağından önlük, insanın utancını örtmek için yapmak istediklerinin, bugün dinlediğimiz şeyin bir imgesidir. Hiç kimse en iyi dinle Tanrı'yı tatmin edemeyecektir. Sonunda Tanrı Adem ve Havva'ya giysi verdi ama onlar için bir hayvanın ölmesi gerekiyordu.
Tanrı'nın ilkesine göre günahın kefareti ancak ölüm aracılığıyla ödenebilir. Yahudiler günahları için hayvan kurban etmek zorundaydılar. Ancak bunların hiçbiri günahı ortadan kaldıramazdı. Bu sadece Tanrı'nın günahlarımıza kefaret etmek için getireceği kurbanın bir simgesiydi. İsa'nın kendisi daha sonra kurban oldu ve ölümü aracılığıyla günahlarımızın suçunu ortadan kaldırdı. Bu kurbanı kendileri için talep edenler suçluluktan kurtulurlar.
Şimdi soruya geri dönelim. Tanrı için hangi dine mensup olduğunu önemli midir? Tanrı'yla birlikte yaşamış bir adam olan Paulus halkı için şöyle demiştir: Kardeşler, İsrailler kurtulmasını yürekten özlüyor, bunun için Tanrı'ya yalvarıyorum. Onlara ilişkin tanıklık ederim ki Tanrı için gayretlidirler ama bu bilinçli bir gayret değildir. Tanrı'nın öngördüğü doğruluğu anlamakları ve kendi doğrularını yerleştirmeye çalıştıkları için Tanrı'nın öngördüğü doğruluğa boyun eğmediler. Oysa her iman edenin aklaması için Mesih kutsal yazının sonundur. Rab diyor ki, gelin şimdi davamızı görelim. Günahlarınız sizi kana boyamış bile olsa kar gibi ak, pak olacaksınız. Elleriniz kırmızı böceği gibi kızıl olsa da yapı gibi bembeyaz olacak. Tanrı bize davet ediyor. Ey susamış olan sulara gelin, parası olmayanların gelin satın alın yiyin. Gelin şarabı ve sütü parasız bedelsiz alın. Paranızı neden ekmek olmayana emeğinizi doyurmaya harcıyorsunuz? Beni iyi dinleyin ki iyi olanı yiyeceksiniz, bolluğun tadını çıkarsınız. Kulak verin gelin, bana gelin, dinleyin ki yaşayasınız.
Dua ederek Tanrı'ya dönün ve onu yaşamınıza girmeye davet edin. Eğer Tanrı'yla birlikte bir yaşam sürmek istiyorsanız, bu şekilde dua edebilirsiniz. Sevgili Tanrım, sana olduğum gibi geliyorum. Sana tüm günahlarımı getirdim, günahlarımı bağışlamanı istiyorum. İsa aracılığıyla çarmıhta günah suçunun kefaretini ödedin. Hayatımı sana teslim ediyorum. Hayatımda rehberim ol. Amin.
Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır, sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler, adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile, kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın, değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın, başıma yağ sürersin, kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni, hep Rabbin evinde oturacağım.